Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle bir Shadow Fight 2 Nintendo versiyonuyla karşınızda. Bu arada kanalımıza yeniyseniz hemen aşağıdan abone olmayı lütfen. Video beğeni paylaşıp da bize destek olabilirsiniz. Ayı vs Ayı. Evet, bir önceki bölümlerde yukarılara oynamıştık. Devam ediyoruz Ayı vs Ayı'da. Şimdi Ayı'yla nerede kapışsam? Burada hiç oynamadım ya şelaletlerde. Oynamadığım belki birçok yer vardır. Hadi bakalım. Seri hikayeyle başlasak güzel olacak çünkü bossları yemediğim sürece açılmayan yerler var. Umarım hikayede zorlayıcı değildir. Nintendo özel o kadar para verdik. Bari hikayede para kasma özelliğini yani şey gibi yapsalar güzel olur. Neydi bunun adı? Special Edition'da parayı veriyordun ama seni geliştirmede konusunda zorlamıyordu. Hadi bakalım, dövüşe bir odaklansak iyi olacak. O şelale ne yapıyor acaba, hiçbir fikrim yok. Güzel. Çok güzel. Güzel. Ayıyı indirdik. Şimdi ikinci rounda geçelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, ıskaladık. Ha, atıcıyı hiç denemedik. Bir saniye, atıcıyı göstermek amaçlı. Şöyle bir atıcı. Şöyle yıldırım. Aha, onu da ıskaladık. Maksat göstermekti. Oğlum ben içinden geçerim diye düşündüm ama atıcıyla vurdu beni. Hadi be. Güzel. Güzel bir vuruş. Gölge özelliği dolmuş mu? Hocam bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir uzaklaşır mısın benden? Bir uzaklaşır mısın? Ha, dolmamış. Doldu sandım. Bitiriş geliyordu. Biz ayakla bitirelim. Tam da doldu sıra. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.